Kızım yardım edeyim mi ben de?
Yok anne, ben hallederim, sağ ol.
Zeynep. Hı. Anneciğim. Ya bak seni üzmek istemiyorum ama gördüğüm bazı gerçekler var. Ya bunları sana söylemem lazım.
Ne gibi?
Onur. Yani galiba bir ilişkisi var herhalde ve çok da ciddi gözüküyorlar.
Biliyorum.
Sen nereden biliyorsun?
Konuşulanları duydum dün. Galiba aileler onay vermiş falan. Güzel.
Ya işte bir tanem yani. Ben de böyle ansızın hayal kırıklığı yaşamandan korkuyordum işte.
Olsun. Ben alışığım. Bizim hayallerimiz kırılmaya mahkum.
Bir tanem. Anneciğim deme öyle güzel kızım benim. Biz hayal kurmaya devam edeceğiz. Bizim için hayırlı olanları da gerçekleşecek elbet, tamam mı?
Ben Onur'la görüşmeyeceğim artık. Merak etme. Ya benim için zor olacak ama unutacağım onu bir şekilde.
Anne. Cemre.
Abla, Emre bugün eve geldi mi?
Nasıl yani? Ne oldu? Emre mi geldi? Bir haber mi var?
Ben görmedim, geldi mi?
Bilmiyorum ki yani ben çıkarken sanki bir arabada Emre'yi gördüm.
Nasıl yani? Geldi mi yani? Nerede şimdi? Ne yaptı? Geldi geri mi gitti?
Ben hiç görmedim, bilmiyorum.
Dur ben bir Suat'ı arayayım.
Açmıyor.
Açmıyor, açmıyor. Emre açtırmıyor o telefonu.
Sen emin misin gördüğüne?
Yani bana öyle geldi sanki arabanın içinde Emre vardı.
Cemre. Aysun. Anneciğim sen abini hiç gördün mü bugün?
Yo. Anne, beraber defterlerimi kaplayalım mı?
Tamam kızım tamam. Kaplayalım, geliyorum. Gel.
Bakayım. Şimdi Selim'in suçsuz olduğu anlaşıldı mı yani?
Maalesef Tuğba. Hala adamları tutmuş olma ihtimali var Muzaffer'in gözünde.
Yahu Selim manyak mı? Kaçıracak olsa adam kendi çocuğunu kaçırır zaten. Yok, konuştum. Hiçbir şeyden haberi yok. Adamın tek derdi Tarkan'ı almak, bu kadar. Zaten bir de nerede onda o yürek?
Vallahi para bu insana neler yaptırmaz ki. Orası hiç belli olmaz.
Kim kaçırdıysa çıksın bir an önce ortaya. Vallahi çok sıkıldım bak. Zaten derdim başımdan aşkın. O kadar plan yapıyorum, uğraşıyorum. Sonra birileri çıkıyor, mahvoluyor her şey. Yok bak çıksın ortaya, ben vereceğim cezasını, göreceksin.
Muzaffer sana bırakmaz, merak etme.
Muzaffer bana bırakmasın. Muzaffer sadece masum olduğumu anlasın yeter. Sonra da eve döneyim.
Masum olup olmaman Muzaffer'in umurunda mı sanıyorsun? Bu sadece bir bahane. Muzaffer seni evde istemiyor. Ne o ne karısı.
Zerrin sen rahat ol. Ben bir yolunu bulur, girerim o eve. Öyle kolay kurtulamaz benden.